Ya hayatta her şey aklıma gelirdi de Erbakan'a otuz sene sonra hak vereceğim <laughs> hiç aklıma gelmezdi gerçekten. Hiç sevmem Necmettin Erbakan'ı. Hiçbir şekilde siyasi görüşünü de hiçbir zaman desteklemedim. Desteklemem de. Ama yani ne kadar haklıymış ya adam. Siyonistler diye bas bas bağırıyordu ta doksanlı yıllarda. Siyonist uşakları diyordu, Amerika'ya e, ve Batı'ya e, ateş püskürüyordu. Bu Siyonizm insanlığın başına bela olacak diyordu. Ay ne kadar haklıymış adam. otuz sene önceden söylemiş yani bunları bize. Ama biz duymamışız, duymazdan gelmişiz. Ya da ben kendi adıma özür dilerim yani bu e, ya bak, seninle tam ters ideolojide dahi olsa e, karşı taraftakinin ne dediğine bakıp oradan benim öğrenebileceğim bir şey var mı acaba diye düşünmek çok değerli bence. Ben de burada bunu öğreniyorum. Erbakan bizi uyarmış otuz sene önceden yani. Ama ben anlamamışım mesela. Şimdi anlıyorum ne demek istediğini ve bu Siyonizmin ne kadar korkunç bir insanlığın başına bela olduğunu yani. Adam otuz sene öncesinden görmüş. Helal olsun. Yani ben hiç Necmettin Erbakan'a hak vereceğimi düşünmüyordum ya bu otuz sene sonra. Yani hayat neler öğretiyor insana gerçekten.